Dalga geçiyor bu yetkililer benimle ya.
Bir dakika. Barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime, doğruluk ve muhabbette hizmet, kanunlara ve nizamlara ve amirlerime ita- itaat edeceğime ve askerlik namına <laughs> Türk sancağının şahını canımdan
Dalga geçiyorlar ha. Yani ne anlatıyorsun sen, ne anlat? Lan ne anlatıyorsunuz oğlum siz?
aziz, aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife, vazife uğruna özel hayatıma
Kanka,
eda edeceğime namusum üzerine and içerim.
kanka kekem adamı niye zorluyorsun? Adam söyleyemiyor belli ki.
Oğlum yetkili birine benziyordu lan.
Altı tutuk lan.
Kanka yetkiliyim, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Yetkili. Fark etmez. Sus lan, fark etmez. Fark etmez yapalım.
Ne yapıyorsun sen? M dört ile geldi yanıma ya.
Ne yapıyorsun kanka?
Sen benim yanıma izinsiz nasıl gol atabiliyorsun ya?
Nasıl gel lan?
Ne yapıyorsun kanka, ne yapıyorsun?
Kanka yirmi üçün yanına ışınlanacağım.
Daha gelme.
Bu, bunu hatırlasın.
Lan kanka sen nasıl aldın benim hakkımı?
<laughs> Adamın hakkını kim aldı? Amına.
<laughs> Yusuf daha kolun çıkmamış, ne konuşuyorsun amına?
Kanka benim hakkımı kim aldı? Tamam açıyorum.
At iki taş kral. Bunu at.
Kankacım golta niye atıyorsun?
Kanka benim M dördümü neden hak koydun şimdi?
Abi.